Medikal Park, herkes için sağlık.
Genel olarak bu seçimi kim kazanırsa kazansın, yeni yerel idareyi kim kurarsa kursun, o yönetimden biz ASKON olarak şunu istiyoruz. Ülkemiz demokrasi mücadelesinde önemli bir yolu almıştır. Ancak bu gelinen noktada daha katılımcı bir demokrasiyi kurmamız gerekiyor. Bu ne demektir? Sadece çoğunluğun idaresiyle değil, muhalefetin ve ilgili STK'ların da alınacak kararlarda yapılacak işlerde görüşünün alınarak yönetime katılabilmesi demektir. Katılımcılık anlayışımız budur. Bizim için de önemli bir değerdir. Bu anlayışı her parti ve adayından istiyoruz.
Ben ASKON'un hayırlı hizmetlerinde Allah'ın kendilerine yardımcı olmasını diliyorum. Anadolu Aslanları bizim için önemli bir kuruluş. Kuruluş aşaması iyi niyetle, halis niyetle kurulmuş bir yapıdır. Biz kendilerinde iş hayatında, çalışma hayatında ve sivil toplum faaliyetlerinde başarılar diliyoruz. Evet, başkanımızın da izah ettiği gibi, ifade ettiği gibi biz de seçim sürecinin erdemli, insanca, işte bizim toplumumuza, kültürümüze, medeniyetimize yakışır bir şekilde geçmesini istiyoruz. Bizler de onu istiyoruz. Ve bu seçimin bu anlamda bir fırsat olmasını bizler de istiyoruz. Yani geleceğe umutla bakabilmemiz için, yeni nesillere güzel bir dünya bırakabilmek için önce erdemli bir toplum oluşturmamız lazım. Erdemli insanlarla erdemli bir toplum oluşturmamız gerekiyor. Biz bugün Elazığ'da seçim sürecine girerken, mahalli idareler seçimine girerken, evet, belediyenin yapısal sorunlarından bahsediyoruz. Sistemin bozulmuş olduğu, mekanizmanın dağılmış olduğundan bahsediyoruz. Belediyede ekonomik problemlerden bahsediyoruz. Yolsuzluklardan, usulsüzlüklerden, yanlış yatırımlardan, kaynakların yanlış kullanımından bahsediyoruz. Bunun sonucu olarak belediyenin, Elazığ Belediyesi'nin Elazığ'da yaşayan insanlara olması gerektiği gibi hizmet etmesinden edemediğinden bahsediyoruz. Burada işin asıl kritik noktası ve toplumda asıl problem olarak görünen hadise demokrasi ve erdemli siyaset ve temiz toplum sorunudur. Temiz bir siyasetten bahsetmemiz gerekir. Toplumun yönetime karşı algısı ciddi manada zayıflamış, güven unsuru ortadan kalkmış durumda. İnsanlar güvenebilecekleri, emanet edebilecekleri, yönetime emanet edebilecekleri bir anlayışa ihtiyaç duyuyor. Sorun burada. Burada evet, seçimler demokratik bir mücadele. Adil olmalı, katılımcı olmalı, işte siyasi mekanizmalar arasında adaletsizlik olmamalı.
Evet, iktidar partisi elindeki iktidar gücünü haksız bir şekilde kullanmamalı. Evet, temiz bir siyasetten bahsediyorsak eğer, şu anda belediyede işe gelmeyen püromenetlerden bahsediyorsak eğer ve bunlarla ilgili bir işlem yapılmasından bahsediyorsak eğer, bir iktidar partisi olarak açılış törenlerine belediye personelini çağırmamamız gerekir. Burada belediye kaynaklarını, kamu kaynaklarını, bürokratik kaynakları seçim sürecinde bir malzeme olarak kullanmamak gerekir. Eğer bahsettiğimiz temiz siyasetse, özgürlükçü, katılımcı, adil bir seçim ortamıysa eğer, iktidar gücünü insanların seçim algılarını değiştirmek yönünde kullanmamak gerekir. Madem temiz siyaset olacak ve topluma bundan sonraki süreçte temiz bir algı, güvenebileceğimiz bir algı kullanacağız, ortaya koyacağız. Ama bugün yaptıklarımız yarın yapacaklarımıza bir teminat ve bir göstergedir. Bugün eğer belediyedeki işçiler izine ayrılmış iktidar partisinin peşinde dolaşıyor ve makam mevki peşinde koşuyorsa burada temiz siyasetten bahsetmemiz mümkün değil. Elazığ'ın sorunları belli. Teknik sorunları var, altyapı sorunları var, kaynak sorunları var. Ama bunlardan en önemlisi güven problemi var. Yönetim algısına güven problemi var. Başkanımızın ifade ettiği konu çok önemli. Çoğunluğu ele geçirdiğin zaman, gücü ele geçirdiğin zaman, imtiyazı ele geçirdiğin zaman bütün çıkarları, bütün organizasyonları kendi menfaat için veya yakınlarının, yandaşlarının ve partizanlarının menfaati için kullanamazsın. Burada bu müessese, belediye kurumu bu toplumda yaşayan herkesin bir kurumudur. Herkesin orada hakkı vardır. Adalet gereklidir, hakkaniyet gereklidir, insana saygı gereklidir, emeğe ve söze sadakat gereklidir. Bu açıdan ben bundan sonraki süreçte hem bu seçim döneminin bizim insani ve demokratik algılarımızda, insani erdem, insani kemalatımızda katkı sağlamasını temenni ediyorum. Hem de sonucu itibariyle bu şehrin gerçekten doğru bir yönetime ihtiyacı var. Artık kaybedecek bir zamanımız yok. Çünkü her geçen gün bu şehirde yaşayan insanların aleyhine işliyor. 30 yılları aşmış altyapılar, planlamada gerçekten köhneleşmiş bir planlama, geleceğe yönelik olarak ciddi sıkıntılar arz eden trafik sorunu, altyapı sorunu, yeşil alan, park, otopark sorunu ve farklı merkezlerin olamaması sorunu önümüzde duruyor. Burada öncelikle güvenebileceğimiz bir algıya ihtiyacımız var. Ondan sonra şehri bilen, şehrin sorunlarını bilen, şehrin gelecek, geçmiş 30 yılını ve gelecek en az 20 yıl, 40 yılını hesap edebilen bir anlayışla bir planlama ve organizasyon içerisine girecek bir yönetime ve iradeye ihtiyacımız var.